Selamlar arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün sizlerle birlikte Elgün'le Ağır Silah'tayız.
Aynen, ağır silahlıyız kardeşler.
Hadi bakalım, şurada lootumuzu yapak da esporta gidelim. Şurada zaten arabamız var.
Aynen. Kaç dakika video hazır olur? Kral.
Kanka, maçın sonuna bağlı kaç dakika çıkacak.
Ha, tamam, anlaşıldı.
Arabaya atlayak da gidelim.
Arkadaşlar, ben Beşiktaşlıyım. Siz de hangi takımlısınız? Yorumlara yazın.
Vallahi herkes inşallah Beşiktaşlı olurdu.
İnşallah.
Abi zaten bu hafta milli ara var ya. Ne maçı Allah Allah.
Aynen. Abi dikkatli ol, adam alabilir her an.
Ya bir şey olmaz ya. Bize adam adam yakışmaz.
Ver Aynen. RPG buldum.
Al RPG'yi bana atma da.
Yok lan, artık varım.
Aynen aynen.
16 tane RPG mermim var. Süş.
Üş. Hadi kutu inşallah buraya gelir.
Bomba falan bulursan abi al.
Hayda, Skin Delta'ya geldi.
Gider miyiz abi, ne dersin?
Bence gidek, ne diyorsun, AVM falan çekeriz.
Aynen ya.
Aa dur, şurada helikopter vardı. Ha, evet, şurada helikopter var.
Helikopterle mi gittiler?
Gitmeyek mi?
Olur.
2 dakikamız var daha. 2 dakika var.
Abi bir dakika olmuş, gidelim, tamam mı?
Tamam, şurada ben loot yapayım o zaman.
<clears throat> Galatasaraylı olanlar da yorumlara Galatasaray kalbi atsın.
Ay Galatasaray'ın da var ya.
Beşiktaşlı olanlar Beşiktaş, Fenerli olanlar da Fener.
Oğlum Galatasaray'ı ben sevmiyorum. Galatasaray'ı sevmiyorum ben.
Ben de sevmiyorum. Ben de.
Seven adam değildir zaten.
Ona dos, tres, sağlam değil.
Beni zaten Galatasaraylar takip eder. Merak etme.
Aynen.
Neyse, helikopterle gidelim.
Hadi gel abi. Alo, ben kaldım, indir arabayı. Sağa çek sağa. Sağa çek.
Neye sağa çekeyim?
Eyvallah. Hadi çek.
Oğlum bu araba mı sağa çekiyorsun?
İyi. Şey helikopter. Yok, helikopteri sağa çek.
3 dakika oldu zaten video.
Güzel. Haydi inşallah AVM çıkar.
AVM ve de RPG çıkıyormuş. Zaten RPG'deyiz.
Hayda yeter lan yeter.
Zaten RPG'deyiz abi, sıkıntı yok.
Aynen. Helikopterin yakıtı mı bitiyor abi, bana mı öyle geliyor?
Yo, daha var yakıtı.
Araba adam var adam.
Helikopter. Alır mıyız helikopteri? Sıksana kanka, oradan sıkabiliyorsun.
Alamayız da süper.
İki kişiler lan.
Nasıl sıksam lan?
Bayılttık lan.
Helal lan.
Şunu da patlatayım da helikopteri.
Helal be kaptan. Abi botu bana sal. Bana sal.
Neyse artık aldım. Nereye gidiyorsun kardeş?
Ara neyle gitti abi? Bitti şey. İsmi neydi lan? Öldü lan. Helikopter gitti lan.
Aa, sandık açılıyor.
Neyle gitti? AVM haydi bismillah.
AVM.
AVM.
Ay şom ağzına var ya. Senin ha.
AVM şöyle alınır kardeşler.
Ay şom ağzına var ya.
AVM şov yaptım izle abi.
Stronghold'a mı başlasak?
Bilmem, istiyorsan başlayalım. Abi dürbün var mı? Dürbün 3x falan.
6x var. Al 6x'i. Hadi bin hadi. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Oğlum Allah Allah. Stronghold'a aşağıya gidelim.
Hadi hadi.
Bir de Gentle Road'a düşüyor. Stronghold'a gidelim. Oha oyun, oha adamlar almış lan. Neyse rushlıyorum. Adamlar var burada.
Nerede lan?
Adamlar almış gibi de. Eyvah. Eyvah. Eyvah ko.
Biri daha var. Adam üstünde.
Gerçek adam.
Burada bir yerde adam. Aa, şey attı adam.
Ananı sağ. Adam kendini de öldürdü. Yardım et, yardım, yardım.
Oğlum rezon var, nasıl geleyim?
Yardım abi, yardım, ben gelmiyorum. Ne olur yardım.
Adam var.
Alırsın.
Bayılttım.
Abi beni in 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 çabuk. Hayda beni çağır abi, beni çağır.
Alamadım Allah.
Eyvallah, haydi haydi takım kulesine. Adamsın.
Alo birader. Gel buraya.
Eyvallah kardeşim.
Alo. Alo.
Geliyorum birader.
Oğlum ben öylesine espriyim.
Geldim birader. Eyvallah. Allah senden razı olsun abi. Abi araba geldi, araba araba.
Adam burada lan. Bayılttım burada.
Ne lan ver.
Oğlum ne yaptık, adamların içinden geçtik ha.
Aynen, ayak sesi. Yardım et. İki kişiler.
Oğlum adam baygını kurtardı mı?
Alo. Aynen. Kurtardı abi, yardım.
Ver abi şu avgu. Eyvahlar olsun. Eyvah.
Anlamıyorum. Ay tövbe tövbe. Öldürme öldürme öldürme. Alırsın.
Aldım ama öldün.
Beni neden öldürdün lan?
<laughs> Oğlum adamı aldım. Gene kurtarayım seni.
Eyvallah adam adam. Erkek bu adam. Son iki kişi.
Ayda bu kuleyi kurtaramıyorum. Bir saniye, araba nerede?
Koş başka kuleye abi, son bir kişi.
Oğlum videoda bayağı uzadı ha. 9 dakika oldu video.
Abo güzel zaten. İzlenir. Yorum yazarım.
Abi adam bana sıkıyor.
Abi beni kurtar, sonra ne oluyorsa olsun.
Alo birader, gel buraya. Allah bela.
Aynen gel.
Allah senin var ya.